Hemen Bolu kazısının fotoğrafını versinler ve alt yazı olarak da e, Bolu kazısında ne bulundu yazsınlar.
Ne aranıyor?
Ne aranıyor ya da değil mi? Daha henüz bulunmuş değil.
Daha bulunmuş değil.
Bolu kazısında ne aranıyor yazsınlar.
Gideceğim, gideceğim oraya.
Şimdi Tarsus kazısını çok konuşmuştuk ve bugüne kadar çok speküle edildiği hakkında Haluk Hocam'ın iddiaları var.
Evet.
Farklı isimlerin farklı iddiaları var.
Evet.
Ee, bu kez de gözler Bolu'da. Ee, ne oldu hocam? Bolu'da ne aranıyor ve bir açıklama da yapılmadı.
Evet, ikinci Tarsus olayını yaşıyoruz. İkinci Tarsus olayını yaşıyoruz. Yani bu Tarsus olayından daha biz...
Soldaki fotoğraf Tarsus eski, sağdaki Bolu arkadaşlar.
Evet, e, şimdi buraya giriş çıkışlar yasak.
Evet, buyurun.
Giremiyorsunuz. Fotoğraf da çekemiyorsunuz. Girerseniz, e, zorlarsanız e, şansınızı zorlamış olursunuz. Yani gidemezsiniz. E, şimdi burada daha disiplinli bir çalışma var. Evet, basına yansıdı, medyaya yansıdı ama kimse sokulmuyor. on beş tane madenci çalışıyor içeride. Zonguldak'tan getirildi. Yer altında tecrübeli isimler, aynı zamanda bunların e, eski eserler konusunda da eğitilmişler. Hani kırıp dökmeme konusunda.
Hı hı.
Yani çok titiz bir çalışma yapılıyor. Yavaş ilerliyor. Bir, üç tane iddia var Türker. Ee, bu iddialar, bir tanesi çok büyük bir yeraltı şehri var ki Türkiye Cumhuriyeti'nde yeraltı şehirleri gerçekten çok fazla ve maalesef çoğu kapalı duruyor.
Nedir hocam iddialar? Çok.
Ee, ve bu nedenle şu an onu bulmaya çalışıyorlar ama onun ötesinde e, çok büyük miktarda bir altın stokundan, yani Bizans İmparatorluğu'na ait e, geleceğe aktarmak amacıyla kullanılan tonlarca altından, yüzlerce ton altından söz ediliyor. Belki bin ton, bilemedim. Ve daha başka bir iddia var. E, o daha ilginç. Tabii bunları teyit ettirmek lazım. Bir İncil'den söz ediliyor ama bu İncil bildiğiniz İncil değil, İsa'nın, Hazreti İsa'nın kendi el yazısıyla yazdığı gerçek İncil'den söz ediliyor. Şimdi gerçekten böyle bir İncil varsa ve bulunursa e, Katolik dünyası ne yapacak? Ben çok merak ediyorum. Çünkü gerçek İncil İsa'nın el yazısına ait olduğu kanıtlandığı takdirde e, Vatikan ne yapacak? Vatikan
Şöyle iddialar vardır. Bu Hazreti İsa'nın el yazması İncil'in Karadeniz bölgesinde olduğu söylenir yıllardan beri.
söylenir. Bolu'da Karadeniz'e yakın.
Şimdi Bolu da Batı Karadeniz olunca insan bir şüpheleniyor tabii.
Batı Karadeniz.
Akıllara gelen iddialardan biri bu.
Ee, şimdi şöyle Türker, e, bu çok ciddi bir iddia. Ben gideceğim.
Siz yayından önce bana kiminle konuştuğunu söyledi hoca. O yüzden ben söylemeyeceğim tabii ki.
Tabii hep hep aynı şeyi söyleyemeyiz.
Ama evet, onu söyleyen isim önemli.
<laughs> Yani.
Ama hakikaten de yani önemli biriyle konuşmuşsunuz.
Yani. Ya şimdi bakın şöyle bir şey var. Ee, değerli arkadaşlar, biz birileriyle konuşuruz, temastayız. Ama bunları buradan açıktan konuşamayız. Çünkü bunların sıkıntıları var, sakıncaları var ya da verilmiş sözlerimiz var. Yani bir basın mensubu olarak sen haber kaynağını zaten açıklamazsın.
Tabii olmaz zaten. Aynen öyle.
Açıkladığın zaman haber kaynağını büyük riske atarsın.
Yani bu böyledir, kuraldır bu basında, medyada, basından geldiği için biliyorsun yani Türker. Yani sonuçta orada e, eğer böyle bir İncil bulunursa bu soruyu soralım. Vatikan ne yapacak? Vatikan çöker. Bakın gerçek İncil ortaya çıkarsa şeyin yazdığı, yani İsa'nın, Hazreti İsa'nın yazdığı İncil bulunursa Vatikan ne yapacak? Bu soruyu ısrarla dört seferdir tekrarladım. Ne yapacak? Vatikan'ın sonu gelir. Yani çok ciddi ve müthiş bir araştırma söz konusu. Ha, sonuç alınır mı? Şu ana kadar sonuç alınıp alınmadığını bilmiyoruz. Peki açıklama yapılır mı?
Açıklama yapılmadı değil mi?
Böyle bir şey bulunduğunda ben ondan da şüpheliyim.
Tarsus'tan sonra ne açıklama yapılmıştı mesela?
Şey, iki tane toprak küp, bir tane güm, şey gümüş lira.
E ama ya söylenmemesi daha zaten hassas.
Yani. Ama peki o zaman nasıl olacak Türker?
Doğru yer, söylenmemesi doğru.
O zaman bak şöyle bir şey yap. Beyin fırtınası yapalım. Ee, o İncil bulundu. Sessizliğe gömülürsen insanlık bir şeyi bilmek durumunda kalmazsa o zaman buluntu ne işe yarayacak?
Ha yok, açıklanacağı zaman vardır hocam.
Ha, bir de parasal değerinden söz ediyorlar. beş trilyon doların üzerinde. Bak milyar dolar demiyorum, beş trilyon dolar. Para biçilemiyor. Yani Türkiye'nin bütçesi şu an kaç trilyon? Dolar değil.
Şu an kaç trilyon bilmiyorum hocam.
Türk beş trilyon falan ya da yedi trilyon mu ne, öyle bir şey değil. Tam bilmiyorum. Gittikçe şey olur. Bak Türk lirası. Bu beş trilyon doların üzerinde yirmi trilyona kadar gider diyorlar. Yani e, bilemedim. Yani böyle bir şey bir ülkeyi ihya eder. Onu da söyleyeyim. Bu dehşet bir rakam. Amerika Birleşik Devletleri'nin borcu yirmi trilyon dolar. Amerika'yı şu an sarsan bütün borçların toplamı. Eğer Amerika onu öderse şu an uzayın gücü olacak. Öyle düşün. Ve öyle bir güç Türkiye'nin elinde olacak mı? Onları Eylül ayında göreceğiz. Yani büyük ihtimal bu kazı Eylül ayında bir sonuca ulaşacak gibi görünüyor.
Geldik Eylül ayına.
Yani.
Ee, şimdi e, siz arkadaşlar da aşağıya Eylül ayında ne olacak diye yazsınlar. Çünkü sokakta kimi görsem bana geliyor bu soruyu soruyor.
Eylül.
Hocam Haluk Özdil dedi ki yirmi Eylül'de bir şeyler bulunacak veya sonrasında bu nedir, ne olacak?
Evet.
Ee, iddianızın arkasında mısınız? Ben bu işin takipçisiyim çünkü.
Ya tabii ki ilk senin programda söyledik zaten. Onunla yok e, bir röportaj daha sonra seninle konuştuk. Ya şimdi şöyle, e, Eylül ayının tabii ki arkasındayım. Biraz önce bir şey konuştuk. Ne dedik Türker? Dedik ki bilgi kaynaklarımızı mecburiyetten açıklayamıyoruz. Yani açıklanırsan yer yerinden oynar. Bu kadar basit, daha başka bir şey söylemeyeyim yani. O yüzden söyleyemeyiz. Ama çok güvendiğim kaynaklarım var. Çok güvendiğim kaynaklarıma güvenerek de konuştum.
Yani az önceki Bolu kazısıyla Eylül ayını birleştirebilir miyiz?
Ki hepsi birleşik. Evet, hepsi birleşik. Altının yükselişi de dahil, altınlar bulunacak olan altınlar da dahil. Hepsi birleşik. Hepsi birleşik. Yani bunların hepsi yirmi Eylül sonrası gelişmelere tanık olacağımız çok
Yani siz diyorsunuz ki yirmi Eylül sonrası Türkiye farklı bir vitese geçecek.
çok farklı vitese geçecek. Evet. Yani e, baştan beri onu söyledim. Hatta hatırlarsan senin programda kaç kere program yaptık bu konuyla ilgili şunu dedim. Bakın dedim, Haziran sonrasında çok sıkıntılı bir sürece gireceğiz. Hatırla. Dedim ki Eylül'e kadar acı çekeceksiniz. Yani sıkıntı çekeceksiniz. Çünkü ekonominin hani seçim ekonomisi bitecek, sıkı para politikası gelecek. Bunu da söyledik.
E öyle oldu.
Herkes yirmi Eylül'ü söylerken tabii e, kayıtlar var.
Sıkı maliye politikası, sıkı para politikası.
Açıp dinlesinler. Senin kayıtların var.
Evet, tam şey söylediniz, acı çekeceksiniz.
Yani acı çekeceksiniz.
Yani vergiler konusunda da sıkıntılar olacak dediniz.
E tabii.
Hakikaten onu yaşıyoruz.
Ya bunlar olacak. Yani şimdi bana hep yirmi Eylül yirmi Eylül diyorsunuz. E, ondan evvelki süreci anlattım. Dedim ki yirmi Eylül'den sonra nefes alacaksınız. Ama Türker bak bir şeyi ısrarla vurguluyorum. Sen bir apartmanda oturuyorsun, çok zenginsin. Yani sofranda bolluk bereket var ama alt kattaki komşun aç, yan komşun işsiz, öteki icralık. O apartmanda sen mutlu olamazsın. Ve Türkiye yirmi Eylül sonrası bir sürece kavuşsa da Yunanistan seni tehdit ettiği sürece, kuzeyimizdeki savaş, Ukrayna-Rusya savaşı devam ettiği sürece, İran arkamızdan iş çevirdiği sürece, güneyde o terör örgütünü besleyen Amerika, Batı iş çevirdiği sürece çok mutlu olamayacağız. Bu gerçeği görelim. Ya ne yapalım? O bolluk bereket geldi, herkese barışı ilan edersen tık diye bir gecede işgale uğrarsın. Yani sürekli gene istim üzerinde olan ama en azından kendi halkını, hani dünya de, değişik ülkelere göre çok daha iyi durumda olduğu bir ülke konumuna geliriz ama dediğim gibi mutlu olur muyuz? Hayır, olamazsın. Her tarafın düşman dolmuş. Her tarafın senin ülkeni düşman demeyeyim de senin ülkeni parçalayacak, senin topraklarında gözü olan bir takım şeylerle çevrilmişsin. Ne kadar mutlu olabilirsin ki? Sürekli güçlü olmak, sürekli kuvvetli olmak zorundasın. Yani zaten büyük devlet olmanın kuralı budur. Sürekli istim üzerinde olacaksın, tehdit algın geniş olacak.
Peki en çok sorulan soru, Eylül ayında olmazsa ne olacak?
Bu kadar basit. Eylül ayında olmazsa diye bir şeyi ben kabul etmiyorum. O yüzden bu sorunun benim için geçerliliği yok. Yani Eylül ayında olacak. Bunlar olacak. Ama bak altınla ilgili
Yani Eylül'den sonrası için diyorsunuz. yirmi Eylül'den sonra bir Ekim ayı içinde olabilir, Kasım'da bir dönem açılacak diyorsunuz.
tabii yirmi Eylül'den sonra tak, bak şöyle yirmi ha aynen adım adım gelecek. Yani bir anda böyle arka arkaya gelecek.
Öyle şak diye bir şey olacak, olmayacak herhalde.
Ya tabii ki filmlerdeki gibi olmaz yani böyle ama adım adım öyle bir gelecek ki başı dönecek insanların. Onu anlatmaya çalışıyorum. Yani adım adım gelişmelere tanık olacağız. Bu kadar basit. Yani e, bir anda hani ortalık güllük gülistanlık olmayacak ama yirmi Eylül'den sonra başlayacak gelişmeler gerçekten insanların şu çektiği sıkıntılara ilaç olacak. İlaç olacak. Yani e, bugün işte biliyoruz, görüyoruz yani pozisyonu. Gerçekten
Yani enflasyon konusunda insanların çektiği sıkıntılar artık azalacak diyorsunuz yirmi Eylül'den sonra.
tabii ki, tabii ki, tabii ki. Yani şimdi işte bugün hem
Ama bunu söyleyen kişi yaz aylarında da e, bu tip sıkıntıların olacağını fazlasıyla söylemişti.
tabii onları söylemiştik. Hatırlayacak olursan altın bin beş yüz lira, Eylül'de bin yedi yüz lira demiştim. Senin programda oldu bunlar. E altın zaten bin beş yüzü geçti, bin yedi yüzü geçti. Burada yanılmışım. Bir ay e, geç söylemişim. Ağustos'ta demeliydim bin yedi yüz. E, yılbaşındaki